İhtiyaç var. Doğru mudur? Ne çağrı yapmalıyız
Evet.
Ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
buradan?
Kübra, bize izin ver. Bize izin ver. Şu ışıkları bir kapatır mısınız? Işıkları bir kapatalım.
O zaman devam etmeyecek.
Bakın şu ışıkları bir kapatalım. Arkadaşlar şu üç ışığı da bir kapatalım lütfen.
Hayır, sadece şeyi göstermek için ışık sistemini.
Yani olayı görün diye gerçek, yani şöyle meseleyi böyle
Hayır, Habertürk'ün kamerası gidince bitiyor mu çalışma?
Evet.
çıplak çıplak gösterelim. Şimdi bu bizim ışıklarımızla yapılan, bakın. Şunu da kapatalım. Son ışığı da kapatalım. Bir saniye arkadaşlar, hemen açacağız. Şimdi normal görüntüsü bu arkadaki çalışmanın bu. Pek çok yerde bakın.
İşte bu.
Korkunç bir şey ya.
Biz şu an ışıklarımızı kapattık.
Yani bizim ışığımız olmasa bu manzarada çalışacak, evet.
Sadece ışıklarımızı biz kapattık. Bu bizim ışığımızla ilgili bir şey değil. Bu arada biz ışığı burada kalalım diye bize benzin getirdiler bu çalışma. Devam, yakalım tekrar ışıkları hemen arkadaşlar.
Evet.
Çok etkileyici
Hemen yakalım tekrar.
Manzara bu.
Mehmet Akif.
Ya bunu ekranda
Gerçek manzara
Manzara bu.
izleyen herkes görebilsin diye ne anlattığımız, hani ya ne
işte ekranlarda.
Ve şu an orada kaç can var bilmiyoruz değil mi?
anlatıyorsunuz orada, olur mu öyle şey gibi
500'e yakındır.
500-600 can diyor.
bakanlar da olabilir. Çünkü çok önemli, çok geniş bir alana yayılı.
Yani şu anda biz mesela bütün enkaz yıkıma uğramış binaların hemen %100'ünde çalışma var diyemeyiz.
Yüzde kaçında var?
Diyemeyiz. Hayır, kesinlikle diyemeyiz. Yani
Yeterli ekip var diyemeyiz, yeterli ışık var diyemeyiz.
Yüzde kaçında var? Yüzde kaçında var?
Ama bir düne göre karşılaştırdığımızda bir çalışma var.
Mehmet Akif, bir şey soracağım, özür dilerim.
Kübra, böyle bir yüzde veremem.
Veremeyiz, kimse veremez.
Veremem çünkü şöyle bir şey. Bak burada köyler var, mahalleler var, kenar mahalleler, hiç gidemediğimiz yerler var. Dolayısıyla bu çok mesela şey olur, yani spekülatif bir bilgi olur. Yüzde asla veremeyiz.
Siz şehir
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim.
merkezindesiniz değil mi?
Çok gezdik.
Şehir merkezi.
İçeride gezdiğimiz yerler içerisinde, şehir merkezi içerisinde söylüyorum. Çalışma olan yerlerin sayısı olmayanlara göre az. Yani çalışma olmayanların sayısı daha fazla.
Evet.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu çok, hala çok önemli.
Çalışma olmayan demeyeyim.
42. saatte hala çalışma yapılamayan
Çalışma yapılamayan diyeyim.
Yer daha
Özellikle bu yaşam
bina sayısı
çok diyor.
boşluklarının fazla olduğu binalara önem vermek lazım.
yapılanlardan fazla.
Şehir.